Hayırlı olsun.
Otomatik zaten. Tabii otomatik zaten. Otomatik.
Nereye istiyorsan oraya teslim edin.
Evet, Düzce Ulaşım Anonim Şirketi bünyesinde görev yapan çok sayıda aracımız var. Bunlardan 124 adedi 6 metre, 10 adedi 8,5 metre, 13 adedi de 12 ve 18 metre olmak üzere çok sayıda aracımız görev yapıyor. Fakat son dönemde yolcu sayımız arttı, çok arttı. Pazartesi günü itibariyle yolcu sayımız yaklaşık 50 bin idi. Yeni araçlar aldık. 10 adet araç aldık. Bunlar 12 metre, 26 oturan, 74 ayakta olmak üzere yaklaşık 100 kişi taşıma kapasiteli araçlar. Bunları inşallah bugünlerde envantere sokacağız. Düzce'deki toplu taşımada yaşadığımız tıkanıklığı, sıkışıklığı gidermiş olacağız. Düzce'mize hayırlı olsun.